Selamünaleyküm herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şükür biz iyiyiz. Kanalıma da videoma da hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, birkaç bir haftadır videolarda yokum. Sebebine gelince arkadaşlar annem rahatsız, zatürre oldu. Hastanede kaldı. Ben de yanında kalmak zorunda kaldım bir süre. İş güç telaş derken, çocukların rahatsızlığı derken video çekemedim. Bugün çekeyim dedim. Bugün de sormayın başımıza gelenleri. Düvelerin oradaki su donmuş soğuktan. Biliyorsunuz Aksaray'ın ayazı ağır olur. Kuvvetli olur. E, sular donmuş, borular patlamış. Şimdi o suyu boşaltmaya çalışacağız. Orayı tamir ettireceğiz. Bir de size küçük bir sürprizim var. Onu göstereceğim. Sizler de videomu seyrederken abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi açabilirsiniz. Zil butonuna dokunup. Merhaba. Biri nereye gitti? Sürprizimizin biri burada. Ne oldu? Çok mu şaşırdın? Hani kardeş nerede? Hı, buldum. Gel gel. Gel. Bu minnaklar yeni doğdu. Ondan sonra yağmur yağdı. Şimdi Allah'tan lodos çıktı da inşallah kurur. Buralar ıslandı. Ben diğer tarafa geçeyim. O düvelerin oradaki suyu çaresine bakalım. Nasıl patlamış? Buraları kepçe temizliyor ya. Kepçe, evet, kepçe patlatıyor. Yerini bulaydık. Şu önünü iyice açsaydıksa bakar mıydık? Şu tarafa, şu taraf çukur ya. Kovayla nasıl çekeceksin sen onu söyle bana.
Alıp alıp şu, şu şeyle de o zaman.
Dökecek.
Orada yani orayı oraya oraya kasılmaz.
Zor iş yani. E. Dur deneyelim bakalım olacak mı? Şuradan aslında şuradan gitse iyi olur.
Orası sert, orası yüksek çekilecek oraya. Kazılmaz oraya. Aktığı kadar akacak oraya. Düşmez değil mi oraya? Evet.
Buraya düşmez değil mi? Yani biz ayak saplık olmaz. Bunu nereye dökeceksin? Şuraya ne dök? Şuraya alanda iş yapsın.
Kaç defa getirmişim? Başka yok mu?
İşte oraya tabanı çukur kazınca alırsam diye kalırsa diye.
Ee, bu taraf tüm şey olur, zıplık olur.
Su lan su bu.
Ya şey yok mu? Helezon yok muydu?
Nereye onu?
Bir de böyle helezon oluyor.
Oralara niye başlamadı bu?
Zengin almış şimdi. Buraya helezon çeksin. E, boru çıkmış.
Çıktı da orada patlak yok.
Nerede ya? Şu şeyde.
Şu arada.
Orada, evet orada.
Şu arada bir
Önce gittikten sonra orada sızıntı olduydu.
Hmm. Bizim burada bo bizim burada boru yok ki niye, niye sızıntı olur burada?
Şuradan orada. O su nereye gidiyor? Nereden gidiyor?
Yok şu öte yandan gidiyor.
O zaman oraya bak.
Burada şuradan bak şurada.
Bu su nasıl boşalacak onu çözemedim.
Hayvanlara bak ne söylüyor.
Ne yapayım da kaç gündür uğraşıyorum. Bitirebilir miyiz bunu?
Açacak yer varsa açalım. Açacak yer yok. O yana yüksek, bu yana çok yüksek.
Hemen bir şey diyeyim mi? Azıcık su Aynı şey şurayı kazsak gidecek.
Ne yapacağız bunu? Nereye kazacağız? Nereye gidelim?
Şu tarafa. Yasak zaten buraya zıplık geliyor ya.
Hı?
Ya da şurayı.
O yana çok yüksek ama nasıl gidecek oraya?
Sak bir dur. Şuraya. Şurayı da çukurlaştırırsak biraz. Gider.
Şuranın etrafına şöyle bir çevirsek, çember atsak faydası olur mu oranın suyunu atsak?
Olur. Ha evet.
Yoksa buraya getir bana bakayım.
Şu aksın biraz boşalsın da. Suyun önünü açarsak o su buraya gelir. Kovayla olmaz. Gitmez ki kovayla.
O, o aradan olsa gitmez ya. Şuraya rampa.
Burayı genişleteceğiz, dolacak buraya.
Şunu şu pislikleri de bunun etrafını şöyle şey yapayım. Bu ayna alıverelim içini. Nerede?
Anladım.
Şeyi bulalım.
Kürek yok mu başka kürek?
O çanta.
Getir.
Bu arada ancak zaten su geri gelir biraz sonra. O yandan yüksek bir çıkıyor ya. Sen getir bakayım şöyle bana.
Sakın çatlama dur. Burayı yükselsin çikolata yaz.
Birini bulsam kolay.
Ne?
Birini bir açaydım şu patlak belli olaydı.
Önce yapalım.
Belli olaydı patlak diye. Biliyor musun? Şimdi şey, şey olmayacak. Su olmayacak şimdi. Ondan sonra açsak faydası olur. Şöyle kapatayım ya.
Burada biraz sonra açar suyu.
Kil mi var lan burada?
Tel, ha, koparmışlarmış ya, ver onu ver. Ayaklarına dolanmasın.
Getireyim şunu.
Dışarıya gidersin. <gasps> Sak.
Hı.
Pes yani. Elektrik kablosunu takıyorum. Onu unutmayalım da kenardan alalım. Bu kızları aşılattık. İnşallah gebeler. Bakalım. Bir ay kırk gün sonra bir ultrason yaptırırız. İnşallah gebe çıkarlar. Beş tane ineğimizi kontrol ettirdik arkadaşlar. Gebelermiş. Onları kuruya ayıracağız. Diğer taraftaki erkek buzağlarımız da traktörün taksiti geliyor. Ona satacağız inşallah. Taksiti ödeyeceğiz.
Şu orayı çukurlaştırsaydıksa.
Evet. Kovayla alacağım. Kendi kapatayım.
Sen ne yap biliyor musun? Ha, orayı kapat. Kürekle üzerinden at. Şu duvar dibinden sıkı al. Sen.
Yeter. Şunu alacak yeter. Artık kum.
Kesin orası olsun da yalnız.
Kovayla alayım bana da.
Olur. Balya makinesiyle traktörümüz biliyorsunuz kardan etkilenmesin diye çadırla kapattık. Kepçe geldi gitti. Görüyorsunuz. Orayı patlatıp gitti gerçi de. Bir tarafı temizlerken bir tarafı batırıyorlar. Ben de ona anlam veremiyorum.
Tam yer ayarlayın almış. Ne almışlar? Kaç para
Bitirmişsiniz.
Olsun. Hı. Yok, mesela adamlar bilimlerin yanında yani burada patlamış da. Zaten boyu geldi kasap da beraber şöyle yaptık. Ha. Ama ödeyelim alacağım. Kesek istersen ama bunları. Üç yaptım. Evet, evet. Dört bin küsur lira mı toplamda?
Buralara saman balyası patlatacağız. Hayvanlar ıslanmış. Yerleri kuru olsun bari.
Yiyeceğiz sanmayın. Bu yenmez. Altınıza sereceğiz. Ben buradan atayım mı?
Olmaz olmaz, orada ben az az alıp alacağım o zaman.
O zaman bırak orayı gel de.
Bunu şunları almamız lazım şunları. Nasıl olacak? Oğlum burayı halledeceğiz.
Ha. Onlar işte ben bunları oyalarken sen oradan kapıyı aç gelsinler buraya.
Ya o tarafa mı geçsin?
Evet, diğer taraftan belki kapıyı açıp çıkarlar. Az yem vereyim ben bunlara.
Var mı yok?
Yeme gelirler.
Bunları da durdurmaz lan orada.
Hasan gelecek değil mi? Gel.
Geç. Geç. Geç.
Şuradan süreyim.
Geç.
Kaç. Şşş, geç kızım, geç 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 hadi. Şşş. Geç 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 geç.
Süreyim mi? Şöyle kaçar mı?
Hmm. Geç geç. Sen şuraya gel, çevir.
Hı, şuraya geçer.
Şşş.
Nasıl Geleceğim orada.
Sen geleceksin sen. Sen şu önüne geçeceksin.
Geleceğim de.
Kış kış. Ha.
Buraya gelelim.
Kış, kış, gelir o geçer.
Çık.
Dikkat et olur kırdırma.
Geç.
Ya buralar mahvolmuş vallahi.
Geç. Geç.
Ben hastanedeyken kepçeyi çağırıp temizletmişler. Ama kepçeyi temizlerken oradaki boruyu kırmış. Su basmış burayı. Öyle mi oldu?
Öyle oldu.
Nasıl da biliyorum bak.
Niye kazıyor ki orayı? Keyfimizden kazmıyor herhalde.
Sana keyfinden kaza, kazıyorsun diyorsun yok. Kesin kepçe kırdı diyorum. Temizledikten sonra.
Yani başka ne olacak? Durduk yerde kırılmaz o.
Siz Allah'tan biraz kurusunuz.
Bu kadar açtık ya yeter mi bir daha alttan istemez şimdi.
Vallahi onu şeye soracağım, tamirciye.
Tamircini de bulacağım ben ya.
Hasan gelmeyecek mi?
Şimdi gelmeyecekler.
Gelince sorarsın. Ben Anya diyorum, sen Konya diyorsun. Hiç.
He? İyi işte öyle iyi olur.
İyi, iyi mi olur? Hiç aynı konuda aynı fikirde olamıyoruz. Niye acep?
Ne olduğuna bilmez.
Acep nedendir? Biraz daha kırma da. Su borusu mu kırılmış? Lokala giden şey mi? Boru mu?
Bok borusu.
<laughs> Ya sak ya. Lavabonun borusu.
He.
Annenin lavabonun.
He.
E o su nereden gelmiş ya?
Şurayı da kapatacağız hayatım. Su işte tuvaletten suyu kovurunca buradan çıkmış.
Çok mu akıtmış o zaman annem suyu?
Lavabodan su akınca nereye gidecek? Buraya gelecek.
Çok ama çok akmış.
Yok, az bile. Senin evde akan su olsa bu deniz olur burada.
Kaç gündür akıyor burası?
Herhalde üç gündür akıyor mu? İki gündür mü akıyor? Bilemedik, sonra bildik. Ha, yine geliyor işte.
Onu ben yapsam bas bas bağırırdım. Ya. Anana laf diyemiyorum.
Bas bas bağırıyor bana.
<laughs> Dide gör daha çok bağırır sana.
Ne oldu aşkım ya? Ha ha.
Ha ha ha.
Bak.
Ha. Çek.
Ben sana ona durmaz orada dedi değil mi?
Havası takılmış mı? Sen çimen kapatsın gidemeyiz.
<laughs> <laughs> Elhamdülillah.
Suda bir şey yok. Boru, boru, boru kırılmış, oradan sen lavabodan su açarsan tuvaletten buradan su çıkıyor.
Ha.
Senin logara gidiyor su, şuraya çıkıyor.
O zamanlar adam yaptı bir de.
Şimdi mutfak buraya mı bağlı?
Buraya bağlı şey.
Mutfak,
Herhal mutfak.
Ha?
mutfak nereye bağlı?
Kim?
Mutfak.
Mutfak.
Bak mutlaka şu uca burada.
Nereye bağlı o?
E niye?
Buraya bağlı işte. Ondan çok akıyor.
Oradan su aktı, buradan
Mutfak olduğu için çok akıyor. Isak sarı düveler aşağıya gelmiş.
Mutfağın şey, ne boruyu, şey, tuvalet borusu.
Hangi?
İkiz. Tek gözü, tek gözü kırmızı.
Hangisi? O, ona tutmaz. Nasıl gelmiş? İkisi var aşağıdan burada.
Vallahi
Eee, su almış buraları senin.
çünkü
Sen orada sıkıntı var. Oradan su oraya akmayacak ya.
Ama yazıda yatıyor, oradan mı çıkıyorsun?
he, su patlamamış. Logar borusu patlamış.
He, o patlamış.
O da kepçe. Kepçe patlatmış.
Yukarı işte, görme yukarı çıkıyor.
Yukarıcık ya, dört barın aşağı yok işte.
Yokmuş torpak. Ya sıyırırsa bitirmişsin.
Şu kadar, şu kadarmış.
He, sıyırla sıyırla.
O da değildi ki nasıl olmuş?
Şu kadar, hadi şu kadar.
Hayır, ıslak. Kepçe sürekli sıyırdıkça orası yukalıyor.
Tamam bir karış. Orası yukarıymış orası.
Toprağı alıp götürüyor ya, o da çıkmış dışına.
Allah Allah, daha boru görme hiç yok, problemlemiş mi?
Ya şu kadarmış, şu kadar.
Ne olacak şimdi?
Toprak. O, o tam oraya çıkış yeri ya. Hop. Oraya yuka yapmışlar orayı.
Ha.
Neyse hadi şu şeyi dağıtalım samanı.
Allah.
Oh. Çekil. Çürük ne demeyecek, yiyecek bunu hele.
Üstüm başım görünüyor ya.
Gel şunları al artık.
Hadi az daha alayım şöyle kalanı şuraya koyayım. Kalanı oraya. Şuraya, şu karşıya.
Wow!
Oho! Oho! Üstü görmedim.
Cuma arkadaşlar, cuma selası. Bize dua edin inşallah yayladaki çardağı tez zamanda yaparız. Hayvanlarımız da kurtulur bu sıkıntıdan, biz de kurtuluruz inşallah. Dur dur dur. Hah, kaç kaç. Çürük bu, yenmez. Şu tanalara da atalım da.
Oraya atacağız, şuraya atın.
Hah. Kaç kız, yenmez o. Yenmez diyorum, yiyorum.
Arabamızı getir bakayım.
Oraya mı atacağız? Şu küçükleri atmayacağım.
Üç kere de son atmayın. O büyük tek.
Ondan ne olmaz da lodos çok eseydi de kurutaydı. İnşallah yemezler o tüm çürük.
Ne sağ Var mı da?
Var biraz daha.
Bir.
Dur. Şöyle. İple vereyim. İplerini çekeyim. Ya da sen çek. Ha! Ha!
Ha!
Ha!
Nasıl bir mahrum? Ya piç oldu buradan benim malların ya.
Dur be sen de.
Ya ya pis mal değişti, pis mal. Kakarmış oraya.
Yo hiç de bile inek aşı hepsi de bunların.
Bırak Allah'ını seversen. Aşosa anası var, anasının cinsi var. Ho!
Senin boğan var mı da konuşuyorsun? Hepsi aşı.
Nasıl olacak? Bu de fena sardı ikisi de.
Ha evet, şey yap. Küçüğü öbür tarafa al. Onu kakıyorlar ya. Akbaş küçük. Şunu. Onu diğer tarafa al.
Fark etmiyor. Ho! Hepsini kalkıyor.
Ha ha.
Hepsini kalkıyor. Bak, yok değil ki.
Ha!
Hay!
Özür kapacak vallahi, Allah korusun.
Sen şu an nerede kırık?
İç kanama geçtirirler. Alalım biz yine buraya.
Yok yok.
Koş. İnmez o. Kaç kaç. Koş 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 koş. Kaçın bakayım kaç. Koş koş koş. Koş. Ha ha. Kaç bakayım kaç. Ha. Sakinleşsinler diye yonca verdim. Arkadaşlar yoksa bunlar durmayacak. Tesisatçı cuma namazından sonra gelecekmiş. Bunlar o zamana kadar doysun, sakinleşsin. Buraya gelin. Gel. Gel bici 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 bici. Burada yonca dururken sirkenleri yiyorlar. Altlarına yazınki tarladan çıkan sirken otlarını seriyoruz. Bir süre kuru tutuyor.